Güliz.
Ha.
Bak vallahi birilerini bulsak da şöyle bizi sahile çıkartsalar.
Yani.
Ne yapacağız biz burada ya?
Ay bilmiyorum.
Ay ben hiç sevmedim bu doğa olayını ya.
Yani.
Ay Survivor böyle bir şey miymiş?
Herhalde.
Ay!
Ay ne oldu? Ne oldu?
Ay! Güliz!
Ne oldu?
Ay!
Hii!
Ay! Arı soktu.
Ay.
Ay!
Ay.
Ay!
Ay.
Çok acıyor. Ay imdat! Ya Güliz.
Canım.
Ya bir bakar mısın şişmiş mi?
Ay bakamayacağım biliyorsun, ben kana falan bakamıyorum ya.
Ben bakayım. Ay ben de bakamayacağım.
Ay.
Ay kimse bakmıyor bana, ben ne yapacağım ya?
Ay aşkım ya.
Ya doktor yok mu?
Ay.
Doktor!
Ay.
Ay!
Selamünaleyküm hanımlar.
Ay.
Ay eşek!
Ay eşek o.
Ay!
Ay ısırır mı?
Deper.
Dep ne be? Deyip herhalde.
Hayrola ne bağırıp durmuş?
Ay arı soktu bunu.
Arı soktu beni.
Arı mı soktu? Hemen işemek lazım.
Ne diyor bu be?
Manyak herhalde.
Arı sokması tehlikelidir. Hemen işemezsen Allah muhafaza ölebilir.
Hii, ay Allah'ım korusun.
Güliz. Şey, nereye?
Arı nereye soktuysa oraya.
Hayatta olmaz.
Siz bilirsiniz. Hadi bana eyvallah. Size Allah rahmet eylesin.
Ay.
Ay! Güliz gidiyor.
Ay gidiyor. Ay ölürsün falan diyor.
Bir dakika. Şey, ay, acaba nasıl olacak o?
Ay dur.
Kim yapacak?
Vallahi kaynananız seviyormuş. Sevabına ben işerim. Çok da çişim var.
Ne diyorsun?
Yaptır bence.
Diyorsun.
Ay ölüm falan diyor, Allah korusun.
Peki.
Tamam mı hanımlar? Hazır mısınız?
Ha okey. Ay.
Ay.
Bana bak, ben böyle yakın oturdum. Sıçramasın bana be.
Ay.
Ha?
Ay bu anı hayatımdan delete etmek istiyorum.
Bakın hanımlar tam nokta atışı yaptım.
Yani.
Ay iğrenç.
Ötesi. Ay.
Güliz.
Canım aşkım.
Bitti mi?
Ay bitmedi. Kaç gündür tutuyor bu be.
Çok işedim ben.
Allah'ım yarabbim.
Güliz.
Ay aşkım.
Hadi geçmiş olsun.
Ah.